Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum. Bugün inşallah hep birlikte Mooji'nin çok güzel bir sözü üzerine kısa bir okuma yapalım istiyorum. Söz şöyle. Buraya yanılgı tatmak ve sonra onun ötesine geçmek için geldik. Sanki doğasında saf olan bilinç bütün bunların ötesine geçmeyi deneyimlememiz için görünüşte bir eksiklik oyunu yarattı. Tüm bu hayat geçiciliğin bir oyunudur. Her şey geçicidir ama ilahidir de. Ama sen zaman ötesisin. Her birimiz Tanrı'nın mevcudiyetinin zaman elbisesi giymiş tezahürüyüz. Evet, gerçekten çok çok güzel cümleler bunlar. Sürekli olarak videolarımızda bahsetmeye gayret ettik. Ruh tek tümel, bilinç tek tümel ve arşın altında kendini form düzeyinde sınırlı, sonlu, ölümlü olarak deneyimliyor dedik. Evet, bir yanılgı içindeyiz, bir simülasyon içindeyiz. Bir olanı iki görüyoruz. Bu inanılmaz bir yanılgı. Ve Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyordu? Senin kendi varlığın sana günah olarak yeter buyuruyordu. Yani varlık zannı bizim için en büyük günah. Şirkin nasıl affı yoksa, evet, en büyük günah ben varım demektir. Oysa hakikatinde bilinç tek tümelken o saf alanda orada bir ben hissedişi yok. Hz. İsa'nın dillendirdiği gibi bir bebek saflığında olmadıkça göklerin melekutuna giremezsiniz buyuruyor. Bir bebekte benlik hissi var mı? Benliksiz bir bilinç söz konusu. Ve doğamız bizim işte o saf bilme hali. Ama bunu fark edebilmemiz için artı eksinin yaşandığı, iyi kötü güzel çirkin, eğri doğru, nefret, sevgi, zıtlıkların yaşandığı bu alemde ilahi senaryo gereği bulunmamız istendi. O yüzden şeytan var zaten. Şeyleri görmemize vesile olandır şeytan. Ama murad edilen birimlere de bu ikilik alanından çıkıp hakikatine temas nasip ediliyor. Yani temelde insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyururken Allahü Teala, bilinçli ya da bilinçsiz herkes zaten istisnasız bu kulluğu yerine getiriyor. Ama bilinçli olanlar bu simülasyonu kırıp buradaki bu eksik olan, yani her birim kendi bedeninde, kendi equalizer'ına tabi olduğunda belli isimlerin manalarını aşikar edebiliyor. Oysa bütün isimler bizim hakikatimizde, o öz Rabbi boyutumuzda eşit, dengede, bir, birbirlerine hiçbir üstünlükleri yok hakikatinde. Ama bu alana bu yansıdığında ne oluyor? Eksiklik açığa çıkıyor. Yani biz ne diyoruz? Allah sübhandır diyoruz. Bizler nakısız diyoruz. Bizler eksiyiz diyoruz canlar.
Ama bu rahimi alan, içinde kendimizi bulduğumuz bu hayat yolculuğu sadece geçici bir oyun, bir rüya alanı. Defalarca dile getiriyoruz ama ne kadar işitiyoruz? Biz sadece duyuyoruz hala. Evet, bu alanda her şey geçici, entropi yasasına tabi, görünüp kayboluyor. İbn Arabi'nin dediği gibi insanlar ve şeyler aslında Allah'ın isimlerine aynı oluyorlar, görünüyorlar ve gidiyorlar sadece. Ama oyuncular bazında, şeyler ve birimler bazında değil de sahne açısından baktığınız zaman aslında an içindesiniz. Yani her şey sonuna kadar aslında öz hakikatimizle bağlantılı ve aslında inanılmaz derecede ilahi bir boyutta yaşıyoruz biz. Bir an bile oradan uzaklaşmadık. Sadece anda olan o hakikat biziz ve bu alemde, arşın altındaki bu simülasyon alanında zamana tabi olarak görünüyoruz ve aldanıyoruz. Oyuna girmişiz, rollerimize bürünmüşüz ve kendimizi o rolle öyle bir rapt etmişiz ki onun dışında hiçbir idrak oluşturamadığımızdan, kendimizden başkasını göremediğimiz için alemimizde onları, bunları, şunları görmemiz de zaten kaçınılmaz oluyor. Bizler aslında an içri olan o hakikatin zamanda elbise giymiş, forma bürünmüş halinden başkası değiliz. Yani bizim varlığımız kocaman bir hiç, kocaman bir yok. Evet, alemler yok cevherinden var oldu diyoruz ama o yok olarak tanımlanan Efendimizin Miraç'ta fark ettiği ben fakrımla övünürüm manası. Ama onun ötesinde var olandan, hakikatinde var olandan var olursun. Çünkü hiçbir şey hakikatinde yoktan var olamaz. Evet canlar. İnşallah derin tefekkür eden canlar bu sohbetten çok şey çıkaracaklar diye düşünüyorum. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum. Ve hepinizi, hepinizi canı gönülden çok çok seviyorum. İnşallah bu zaman girdabından sıyrılarak, bu elbiseleri çıkartarak ana temas, hakikatimizle vuslat nasip olsun diyorum. Selametle kalın inşallah.